Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey anlatmak istiyorum. Raca'da şöyle bir olay oldu. Raca'da herkes Elon Musk'ın annesi tarafından dolandırıldı. Böyle bir şey yok ama insanlar böyle sanıyor. Raca ile Elon Musk'ın annesinin arasında hiçbir şey yoktu. Raca'da şöyle bir şey oldu. Elon Musk'ın annesinin NFT'lerini yayınladılar. İki proje, iki bir şey, iki görüntü. Herkesin aklında Raca'nın Elon Musk'ın annesinin projesi olduğu aklında kaldı. Bunu nasıl yaptılar? Twitter fenomeni arkadaşları 10 bin doları verdiler. Yabancılara genellikle. Al oğlum dedi. Sen bu haberi paylaş. Paylaştın mı? Hacimi sok, malı boşalt. Sen de yolunu bul, biz de bulalım. Adam sabah akşam Raca ve Jack paylaşıyor. Adamın tek işi bu. Niye paylaşıyor? Düşünün. Babasının hayrına paylaşmıyor. Yükselsin diye paylaşmıyor. Çünkü adam reklam parası alıyor. Adamın sabah kalkışı Jack, akşam kalkışı Jack, sabah yatışı Jack, profil resmi Jack, babasının adı Jack. Adam E-Devlet'ten Jack ismini alacak. Utanmasa. Ciddi söylüyorum. Bunun amacı şudur. Para yiyorlar arkadaşlar. Adam arıyor Jack'in firmasını. Kanka ya diyor, benim telefon faturası gelmiş diyor, tamam mı? Öde şunu ya diyor, ödüyor. Ne oluyor? Hemen Jack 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 yazıyor şöyle. Ya dostum, geçin bunları. Sizin para kazandığınızı biliyoruz. Ama insanları kandırmayın. Jack ve Raca'daki olaylar budur. Bizim insanımız şuradaki ilk yüzdeki borsadaki Binance'daki görmez. Niye görmez? Çünkü burada bakıyor lan 1 dolar, 2 dolar, 200 dolar mı olacak, zengin olacağız. Olmaz böyle bir şey. BNB 1 dolarken de böyle diyorlardı. AVAX 0.50'de de böyle diyorlardı. Bizim insanımız gidiyor şuradaki bol sıfırlı shit coinlere girmek için can atıyor. Vay anasını ya. Kim zengin olmuş buradan? Kimse. Ama akıllı adam gidiyor ilk yüzdeki projelere bakıyor dostum. Diyor ki A Sheep varmış, AVAX varmış. 200 dolar olursa paramı 5'e katlayabilirim. Ama bizim Türk insanı ne yapıyor dostlarım? Bol sıfırlı. Ulan hadi bol sıfırlı, bol sıfırlı alalım. 1 dolar olsun. Bitcoin gibi 500 bin dolar olsun. 300 bin dolar olsun. 50 bin dolar olsun. Uçuyor. Arkadaşlar böyle bir hayat yok. Bilginiz olsun. Fenomenlere inanmayın. Ve Twitter'da bir token gördüğünüzde elinizde varsa da satın, yollayın. Çünkü bunun sebebi şudur. Zaten fenomenler bunu paylaşıp gündeme getirdiyse fiyatı yükselmiştir ve artık alım değeri yoktur. O günler için düşünce alınabilir. Bunları görelim. Buna göre hareket edelim. Bu videomuz bu kadardı dostlarım. Sizlere nasıl dolandırıcı avlanır, nasıl para kazanılır bunlar hakkında günlük 3-4 video atmayı planlıyorum. Beni sevdiyseniz yorumlara bunu bırakın. Artık bu kanalın yeni yüzlerinden biri benim. Kripto Adam'la beraber yeni videolar paylaşacağım. Sizleri seviyorum dostlarım. Güzel insanlar. Takipte kalmayı unutmayın.